Bu hafta sizinle online pazarlama dışında neler yapılabilir, yani çevrim içi olmadan çevrim dışı olarak işletmelere, firmalara nasıl değerler, katkılar yapabilirsiniz? Bunu uyguladığım üç canlı örnekle anlatmak istiyorum. Çünkü neredeyse hemen hemen herkes sadece online çevrim içi yani internet üzerinden reklam ve pazarlama yapılabileceğini düşünüyor. Fakat birçok firmada özellikle benim test ettiğim ve çok ciddi başarılar sağladığımız pazarlama teknikleri var. Gelin şimdi online pazarlama dışında neler yapabileceğinizi ve ne kadar kazançlı olduğunu size tüm detayıyla birlikte göstereyim. Çevrim dışı dediğimiz offline pazarlama, firma içerisinde dediğimiz inline pazarlama ve çevrim içi dediğimiz online pazarlamanın hakkını vererek bütün her yerde reklam yapabilme potansiyelinizin olduğunu asla unutmayın. Çünkü birçok yerde daha iyi pazarlama yapabilme potansiyelinizin ve satış potansiyelinizin olduğunu bu video içerisinde fazlasıyla fark edeceksiniz. Bunları göz ardı etmemeniz için bu özel videoyu sizlerle bugün paylaşmak istedim. Gerçekten farklı düşünceler ile çok daha ciddi gelirler kazanabilir ve istediğiniz yeni müşteri sayılarına ulaşabilirsiniz. Sadece internette yani online bir şekilde reklam yapılır, online bir şekilde para kazanılır, online bir şekilde işletmeler büyütülür diye düşünmeyin. Pazarlama online ve offline pazarlama olarak ikiye ayrılır. Daha fazla kişiye ulaşmak için de hem online pazarlama hem de offline pazarlama yapmanız gerekir. Online pazarlama yaptığınız zaman internette zaten birçok şeyi hallediyor olursunuz ama offline'da da neredeyse hemen hemen kimsenin yapmadığı şeyleri yaptığınız için çok daha hızlı bir şekilde ön plana çıkmış olursunuz. Çünkü dediğim gibi birçok kişi, birçok işletme sahibi sadece internette kendini ve işletmelerinin reklamlarını yapabileceklerine inandıklarından dolayı offline'da yani çevrim dışı olarak şimdi anlatacağım şeyleri yapmıyorlar. Siz yaptığınız zaman zaten maça direkt bir sıfır önde başlıyorsunuz. Şimdi benim yaptığım birçok başarıya ulaşmış offline pazarlama çalışmam var ama bugün size üç tanesini detaylı olarak anlatacağım. Birincisi benim en favorilerimdendir. Açma kazan diyorum ben buna. Şöyle ki bir iş yerinde belli bir rakam üzerinde iş yaptıran, sipariş veren, yani mesela iki yüz lira üzeri kazanç sağladığınız kişilere bir zarf veriyor. Bu zarfın açılan yerinde bir tane grafik oluyor. Bir sticker gibi düşünebilirsiniz. Böyle ufak bir tasarım oraya yapıştırıyorsunuz ve üzerinde bu zarfı açma, bir dahaki geldiğinde bize açtır yazıyorsunuz. Tabii ki bu cümleler tam şimdi aklıma gelmiyor ama yani en azından kurguyu anlayın istiyorum. Bu zarfı bir dahaki geldiğin güne kadar açma. İçindeki hediyeler biz açtığımızda senin olsun. İçine de siz ne iş yapıyorsanız onunla alakalı irili ufaklı artık gönlünüzden ne kopuyorsa hediyeler koyabilirsiniz.
Bu zarfı her gelen müşterinize verdiğiniz zaman o zarf değerini yitirir. Aynı kartvizitlerde olduğu gibi, yani bir şeyi elde etmek hak edilen bir şeyse o saklanır ve değerli olur. Ama hak etmeden kazanılan bir şeye, yani ne gibi? Mesela kartvizit gibi. Şimdi kartvizit hak etmeden verilen bir şey olduğundan dolayı, hak etmeden alınan bir şey olduğu için kartvizitler ne oluyor? Çöpe atılıyor. Broşürler ne oluyor? Çöpe atılıyor. Broşürlerin üzerinde mesela yazan işte yüzde on beş indirim, yüzde yirmi indirim yazıları çöpe atılıyor. Çünkü neden? Kişi bunu biliyor. Benim gibi birçok kişiye veriyorlar bunu ve sadece o firmanın daha fazla kazanabilmesi için reklam yaptıkları bir şey diyor ve o broşürleri çöpe atıyorlar. Burada aslında gerçekten pazarlama bilimi devreye giriyor. Yani siz bir kişiye ne olursa olsun hak etmeden ya da hak ettiklerini düşünmeden bir şey verdiğinizde onun çöp olma ihtimali neredeyse yüzde doksan dokuzdur. Ama siz belli bir rakam üzerinde ya da belli bir sipariş üzerinde ya da bu tarz bulabileceğiniz bir şeyin üzerinde verdiğiniz zaman o hediye çok değerli oluyor. Çünkü orada insanlar şunu biliyor. Ben bunu alıyorum ama almayı hak ettim zaten ve bu hediyenin herkese verilmediğini biliyorum. Çünkü ben bunu iki yüz lira üzeri harcama yaptığım için hak ettim ve bu değerli diyor ve çöpe atmıyor. Şimdi açma kazana geri döneyim. Açma kazan zarfının içerisinde hediye olarak ne olabilir mesela? Kuaförsünüz diyelim. iki yüz lira üzeri işlem yaptırana bu zarfı verdiniz. Zarfın önüne, yani o açılan yerine de çok güzel bir şekilde artık uhuyla olabilir, başka bir yapıştırıcıyla olabilir. Kapatacak olan sloganınızın olduğu bu zarfı açma kazan. Bir daha bize gelene kadar zarfı açma. Biz açtığımızda içindeki hediyeyi kazan yazıp kişilerin içini açmaması gerekiyor. Mesela biz o grafikte sticker bandı açtığınızda hediyeyi kazanamazsınız yazmıştık. Bazı kişiler içinde ne olduğunu aşırı merak ettiklerinden dolayı içindeki hediyeyi kaybetmeleri pahasına merakımı durduramıyorum diyerek zarfı açıp hediyeyi kaybetmişlerdi. Aslında bu meraklanma projenin de ne kadar verimli çalıştığını bizlere gösteriyordu. Yani bu açma kazan zarfını gerçekten hak edenlere verdiğinizde ve onlar da zarfı açmadan sabrettiklerinde aslında şunlar oluyor. Bir kere verdiğiniz kişiyi şaşırtmış oluyorsunuz. Sürekli aklını sizinle kurcalayan bir şey vermiş oluyorsunuz ve daha da önemlisi daha önceden hiçbir yerden böyle bir hediye almadığı için bunu gidip kendi arkadaş çevresiyle de paylaşıyor. Yani siz bir taşla aslında birçok kuş vurabilmiş oluyorsunuz. Bu anlattığım tekniği ben yapana kadar Türkiye'de sadece çok büyük bir yapı market zincirinde görmüştüm. Onun dışında da başka hiçbir yerde görmedim. Yani çok niş bir şey olduğundan dolayı da insanların tepkileri harika oluyordu diyebilirim. Düşünsenize, bir kuaföre gidiyorsunuz ya da herhangi bir yere iki yüz T L işlem yaptırıyorsunuz diye size bir açma kazan hediye zarfı veriyorlar.
Zarfın içinde bir hediye var ama oldukça gizemini koruyor. Zarfı bir dahaki gelene kadar açamıyorsunuz ya da hiçbir şekilde açmadan ışığa bile tutsanız içindeki hediye görülemiyor ki bunu da düşündüm ve uyguladım. Yani benim yaptığım sistemde hiçbir şekilde ışık değil projektör bile tutsanız içindeki hediyeyi açmadan görme şansımız yoktu. Siz de bu tarz niş pazarlama teknikleri kullanırsanız çok daha fazla müşteri kazandığınızı, çok daha fazla müşterinizi şaşırttığınız ve onların akıllarında çok daha fazla yer ettiğinizi göreceksiniz. Çünkü daha önceden de söylediğim gibi diğer firmaların neredeyse hiçbiri bunu bilmiyor ve yapmıyor ve önemli olan ikinci kazanımınız da bu hediyeyi arkadaşlarıyla paylaşıyorlar ve orada da sohbet konusu siz olmuş oluyorsunuz. Üçüncü kazanımız da şu: hediyeyi verdiğiniz kişi bir dahaki seferde size gelmek istiyor. Mesela X adlı başka bir yere gidebilir ama o zarfın içindeki hediyeyi kazanmak için tekrar size gelmek istiyor ve burada da artı bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Dördüncü kazanımınız da şu: o kişiye gerçekten o hediyeyi verdiğiniz için sadık müşterilerinizin arasına giriyor. Yani bir tane offline pazarlama stratejisinden dört tane kazancınız oluyor ki kesinlikle ama kesinlikle işinizle alakalı bu tarz pazarlama tekniklerini kullanmanızı hararetle tavsiye ederim. Bunun çok basit olanları da var. Mesela işte beş kere gelirsen altıncısı bedava veya işte on kere gelirsen on birincisi bedava gibi şeyler yapılabiliyor. Bunu mesela Starbucks yapmıştı. dokuz kereydi sanırım. Bir kahve aldığınızda onuncusunu onlardan ücretsiz alabiliyordunuz. Ama bu çok basit. Yani siz daha kurgusal şeyler düşünebilirsiniz. Müşterileriniz sizin dükkanınızdan çıkmadan önce onlara sizi anlatacak ve onların sizi anlatacağı bir şeyler vermelisiniz. Hiçbir kartvizit sizi diğerlerine anlattırmaz. Yani hiçbir kartviziti alıp da bir insan diğer arkadaşına göstermez. Onlara faydalanmalarını sağlayacak ve onları şaşırtacak, onları mutlu edecek bir şey vermeden kesinlikle müşterilerinizi dükkanlarınızdan yollamayın. Peki işletme sahipleri ne yapıyor? Sadece o anki kazançlarına bakıyorlar ama var olan müşterilerinize satın aldıklarından daha fazla bir şeyler vererek mesela iki yüz liralık bir işlem yaptırdılar. Normalde ne olur? iki yüz liralık bir işlem yaptırdıysalar karşılığında iki yüz lira öderler. Onun dışında hiçbir şey almazlar sizden. Ama siz bu tarz bir zarf gibi onların sizi dışarıda da konuşmalarını sağlayacak bir malzeme verirseniz ve ne olmuş olur orada? Belki on liralık, on beş liralık, yirmi liralık, elli liralık hiç fark etmez. Bir hediye vermiş olursunuz ama bunun karşılığında müşterilerinizden aldıklarınızda o kadar ciddi bir kazanç sağlamış oluyorsunuz ki denediğinizde bana çok ciddi anlamda teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten Çok ama çok genius bir pazarlama tekniği ve canı gönülden rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Denenmiştir, başarıya ulaşılmıştır ve çok ciddi gelirler kazanılmıştır. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Zaten benim size anlattığım bütün her şeyi ben deniyorum, test ediyorum ve gelir kazandıktan sonra size anlatabiliyorum. Mesela bir kuaför salonunda uyguladığımız başka bir örnek ise bir kartvizit yaptık. Kartvizitte sıfır altı yaş saç kesim ücretsiz yazıyor. Orada da şunu hedefliyoruz. sıfır altı yaş aralığında çocukların saç kesimi zaten üç dakikada beş dakikada biten bir saç kesimi oluyor. Çünkü yavrucakların saçları genelde o yaşta çok kısa oluyor. sıfır altı yaş çocukların saçlarını kesmek çok fazla vakit almayan bir işlem ama çocuğuna böyle bir hediye veren kuaföre anneler bir duygusal bağ oluşturuyorlar ve ana hedef anneler olduğu için anneyi de kazanmış oluyorsunuz. Bunu siz kendi işlerinizde de kullanabilirsiniz. Yani sadece kuaför saç kesim sıfır altı yaş olayını her sıfır altı yaşla alakalı işte de kullanabilir. Yani sadece kesim olmasına gerek yok. Mesela aslında anneler babalar hedeflendiği için büyük alışveriş yapılan yerlerin girişlerine çocuk oyun parkları yapıldı. Eskiden bunlar yoktu. Peki şu an sizce neden var? Tabii ki de bu anlattığım pazarlama tekniklerinden dolayı var arkadaşlar. Yani orada çocuklar oynarken, eğlenirken anne babalar da alışverişlerini rahat bir şekilde yapabilecekler. Aslında müşterilerinizi ne kadar çok düşünürseniz o kadar güzel geri dönüşler alırsınız. Ama siz standart çoğu işletme sahibi gibi işte ürün satıyorum, ürünümün karşılığı bu, bitti gibi yaparsanız daha sonra yeni müşteriler için sürekli uğraşırsınız ve sürekli nasıl gelirimi, kazancımı arttırabilirim diye düşünür durursunuz. Buna emin olabilirsiniz. İkinci uyguladığımız pazarlama sistemi de buydu. Yani sıfır altı yaş ücretsiz saç kesim kartviziti verip anneleri işletmeye çekmekti. Hatta unutmadan söyleyeyim, orada şöyle de bir şey yapmıştık. Mesela sıfır altı yaş ücretsiz saç kesim hediyesi verdiğimiz kişilerde ne sıkıntı olabilir? İşte çocuğu olmayabilir veya çocuğu altı yaşından büyük olabilir. Bu kişiler için de şöyle bir şey yazmıştık. Bu kartı çocuğu olan bir tanıdığınıza verebilirsiniz yazdık ve çok ciddi geri dönüşler almıştık. Üçüncüsü de arkadaşına hediye et kartı. Fakat bu sefer verdiğiniz kişiler sadece yeni bir arkadaşına hediye edebilir ve bunu da ilk teknikte anlattığım gibi herkese kartviziti dağıtır gibi değil de hak ettikleri bir şey üzerine verirseniz onlar da arkadaşlarına hediye eder. Bunu yaptığınızda kesinlikle o kişinin bir arkadaşı da sizin firmanızı tercih eder ki zaten aralarında sizin muhabbetinizde geçmiş olur. Aslında üç örnekte de sizle şu kıssadan hissemi paylaşmak istedim. Ne iş yaparsanız yapın, müşteriniz sizden ayrılmadan, sizden çıkmadan önce onlara sizinle alakalı dışarıda konuşmalarını sağlayacak bir şey kesinlikle verin.
Bu herkese verildiği bilinen bir kartvizit gibi basit bir şey değil. Size anlattığım gibi kurgusal şeyler düşünülerek yapılması gereken bir pazarlama tekniğidir. Siz de bahsettiğim pazarlama kafasına büründüğünüzde bu videoda anlattıklarıma benzer pazarlama tekniklerini büyük firmaların fazlasıyla kullandığını göreceksiniz. Müşterilerinizin sizinle alakalı dışarıda başkalarıyla paylaşacağı şeyler verebilmek bir ustalık işidir. Ama bunu yapmaya niyetlendiğinizde siz de emin olun ki fazlasıyla karşılığını aldığınızı göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve çok kazanın.